Arkadaşlar giriyoruz, çok heyecanlıyım. Bir dakika mı? Tamam. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 5, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Geri sayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne oldu? Girdikçe ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Girdik de bir şey olmadı. Dünya mı? Dünya mı aydınlandı? Hayatım mı bitti? Ne oldu?